Türkan Hanım, biz <laughs> yıllar önce Sultan filminde karşılaşmıştık. Tabii benim için çok mutlu bir andı. Ama yıllar sonra şimdi şöyle değişik bir konumdayız. Ben sunucuyum. Siz de söyleşi yapacağımız Türk sinemasının sahiden gerçekten sultanısınız.
Ne güzel. Teşekkür ederim.
Şimdi yalnız biz tabii, daha doğrusu ben kendimi söyleyeyim, siz ne durumda olduğunuzu bilmiyorum. Ben bir karakteri canlandırırken önce masa başı çalışmasında hani rolü nasıl yorumlayacağımı biliyorum. Fakat sunucu rolünü nasıl yapacağımı bilmiyorum. İlk defa başıma gelen bir şey. Yani ne yapsam işin içinden çıkamadım. O zaman sunucu rolü oynayayım diyorum.
Tabii.
Başka çare yok.
Tabii.
Ama nasıl oynayacağım onu da bilmiyorum. Dur bakalım, hep birden göreceğiz. <laughs> Şimdi bildiğim kadarıyla siz 1960'larda sinemaya başladınız.
Evet.
1960'larda başladınız ama bu tabii net hatırlayamıyorum nasıl oldu. Yani bir yarışmayla mı oldu? Yoksa bir rastlantı sonucu mu oldu?
Hayır, hayır. Hayır, o dönem yarışmalar falan yoktu o yıllarda. Tamamen bir tesadüf. Böyle bir düşüncem yoktu. Yani bu benim seçimim değildi. Okula gidiyordum. Tesadüf bir yerde bir film setine beni bir arkadaşım götürdü. Ve orada görüp o role çok uygun bulmuşlar.
Anladım.
Ve eve teklif geldi. Ben yoksa yani okula devam ediyordum. <clears throat> Rastlantı oldu, evet.
Yani bir rastlantı diyebiliriz. O dönemde tabii Türk sinemasının çok ünlüleri, yani hakikaten star olanlar kimlerdi? Ben şu anda net hatırlayamıyorum. Yani siz, evet, Ayhan Işık.
Rahmetli Ayhan Işık, evet, Göksel Arsoy, Belgin Doruk o dönemler.
Evet. Evet. İlk filmlerinizde hemen bu starlarla çalışma imkanı oldu mu? Ya da bu, yani ya Göksel Bey ya da rahmetli Ayhan Işık'la ne zaman çalıştınız?
Oldu. Oldu, evet. Çok küçük yaşta başladım sinemaya. Çok gençtim. 15 yaşındaydım. Yeni girmiştim 15 yaşına. İlk filmimi Köyde Bir Kız Sevdim diye bir film yapmıştım. Daha sonra Göksel Arsoy'la bir filmde oynadım. Ve hatta o filmin bende şöyle güzel bir anısı vardır şöyle. Üç sevgilisinden birini oynuyordum Göksel Arsoy'un ve filmde beni terk ediyordu, bir başkasıyla evleniyordu.
Evet.
Ve seyirci, galaya gitmiştim, büyük bir heyecanla tabii. Seyirci filmin sonunda beni terk edince müthiş tepki göstererek bu kara kızla adımı da bilmiyordu. Daha ilk filmlerimde herhalde seyirci ismini de bilmiyordu.
Evet.
Bu kara kızla evlen, bu kara kızla evlen diye bağırmaya başlamıştı bütün salon.
Evet.
Çok güzel bir anıdır, unutmam yıllar.
Ama o yani seyircinin sizi kabul ettiğini de gösterir. Bu enteresan bir şey.
Evet, evet, ilk iletişimdi belki bu, ilk sıcak ilişkiydi.
Evet. Yani bu bizim de gözlemlerimiz. Yani bir rastlantı ya da bir yarışma ya da bir işte şey sonucu insan başrol imkanı olabiliyor ama seyirci eğer kabul etmezse sürmesi mümkün değil.
Tabii, çok doğru.
Yani bu seyircinin hemen sizi kabul ettiğini gösteren bir gösterge.
Evet, daha sonra Ayhan Işık'ın oynayacağı bir filmde bir genç kız aranıyormuş. O benim için çok önemli bir filmdi. Otobüs Yolcuları.